Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Bugünkü faziletli zikrimiz değerli kardeşlerim yine çok önemli. Gerçekten çok kısa ama faziletleri çok e, yüksek bir zikir var değerli kardeşlerim. Sabah akşam söylenecek ve zikrimiz de çok kısa değerli kardeşlerim, dediğim gibi. Hemen şöyle hadis-i şerife geçelim ve faziletlerine geçelim kardeşlerim. Öncelikle sağ taraftaki yeşil kalemle çizdiğim, ben üzerini belirttim siz de rahat görün diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinden olan ve Afrikalı Müneyzir radıyallahu anh rivayet ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim dedi. Her kim diyor sabahladığında, Arapçasını söylüyorum değerli kardeşlerim. Radiytü billahi rabben ve bil İslamı dinen ve bi Muhammedin nebiyyen. Bu kadar arkadaşlar. Meali Rab olarak Allah'tan, Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak da Muhammed'den razı oldum derse, bakın sabahladığında diyor burada geçen hadis-i şerifte, ben kefilim diyor, elbette onun elinden tutup mutlaka kendisini cennete girdireceğim diyor. Hadis-i şerif değerli kardeşlerim Taberani ve Heysemi'de geçiyor. Gerçekten çok fazileti yüksek değerli kardeşlerim. Kim söylerse diyor, ben ona kefilim, elbette onu elinden tutup mutlaka kendisini cennete girdireceğim diyor. Başka bir hadis-i şerifte değerli kardeşlerim hemen yukarıda sol tarafta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim sabah akşam diyor. Ahmet İbni Hanbel'in rivayetinde değerli kardeşlerim bu üç kere geçiyormuş. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul, Resul olarak da Muhammed'den razı olduk derse bu kişi Allahu Teala'nın o kulunu kıyamet gününde razı etmesi hak olur buyurdu. Kaynaklar altta yazıyor, ben söyleyeyim. Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace ve Ahmet İbni Hanbel'in Müsned adlı El Müsned adlı kitabında geçiyor. Başka bir e, hadis-i şerifte değerli kardeşim, ben bunu e, mealiyle beraber değerli kardeşlerim Arapçasını e, açıklamalar kısmına bırakacağım. İnşallah siz de bunu ezberler, bunları söylersiniz. Diğer hadis-i şerifte Ata İbni Yesir radıyallahu anh rivayet ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Her kim akşamladığında diyor değerli kardeşlerim, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak da Muhammed'den razı oldum derse muhakkak o kişi imanın hakikatine ulaşmış olur. Gerçekten çok önemli bir zikir daha değerli kardeşlerim. Sağdaki hadis-i şerifte sabah diyor. Buradakinde mesela alttakinde akşam, bir üstteki soldaki üsttekinde sabah akşam diyor. Ama ben sabah akşam bunları üç defa söylüyorum değerli kardeşlerim. İnşallah değerli kardeşlerim biz de bununla E, bu videoyu izleyen değerli kardeşlerim, sizler de bununla amel edersiniz. Bu faziletlere nail olursunuz. Daha çok kişiye ulaşmamız için değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki faziletli zikrimizde görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.